Evet, videoda mıyız? Evet. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Suat. Bugün sizlerle birlikte yeni video çekiyoruz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Ama arkadaşlar, ben bu daha fazla uzatmayacağım. Lütfen videomu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı da unutmayınız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bak ben bu hassasiyet ayarlarımı iyi bir şekilde hakkını verdim. Galiba öyle bir şey. Şimdi bu hızlı şarjörü de aldık aynı şekilde. Neyse, boş ver. Şimdi bakın arkadaşlar, 4x dürbüne geçtik şimdi. Şimdi bakın. Bu dürbün seçenekte bulunmaktadır bak yukarıda gördüğünüz gibi. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz böyle AK'nin şeyini yapabilirsiniz. İsterseniz keskin nişancıların olduğu gibi dürbünleri simgelerini ayarlayabilirsiniz. Ben şu an keskin nişancının simgelerini ayarladım. Şimdi bak. Gördüğünüz gibi. Bak bak, gördünüz arkadaşlar, bak bak bak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bak, AK'ye geçecek. AKM'ye bak şimdi. Şöyle uzaklaştırayım bir dakika, uzaklaşayım bir dakika. Bak şimdi izleyin. Bak şimdi. Uzakta bile olsa bile arkadaşlar. Burada ben jiroskopsuz da oynuyorum. Ben jiroskopsuzlara özel hassasiyeti de ayarladım. Jiroskopluların haberiniz olsun. Bak şimdi. Olmadı. Bir dakika, olmadı şimdi. Bak bak. Bak. Bak bak. Bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse şimdi 3x'e geçecek. Bak gördüğünüz gibi. Bak bak, şimdi iyi izleyin. Bak bak bak, şimdi iyi izleyin. Bak bak, gördüğünüz gibi. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar, bak bak. Şimdi 3x bittiğine göre lazere geçiş yapabiliriz. Bak, bu 1. Bu 2. Bak şimdi. Bu 1. Bak şimdi bu 1. Bu da 2. Bu 3.
Bu da 4. Bu da 5. Bu da 6. Yani kaç kez silah, kaç kez hassasiyet ayarlarını test etmiş olurum? 6 kez yani test etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sıra M4'e geçelim. Bak şimdi ben bunu yapmamıştım galiba. Bakın arkadaşlar. Bak bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bak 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 bak. Ben bu hassasiyete bak. Hakkını vermişim. Bak. Şimdi sıra şeye geçelim arkadaşlar. Şu şey var ya. Neydi? Onu bilmiyorum ama. Şimdi bak. Ondan sonra şeye geçecek. Kolay bir şey, oraya geçeceğiz şimdi. Şimdi sıra 4x dürbün. Bak şimdi. Bak bu bir. Bu da 2. Yani her test aşamasında 3 defa şey yapmak zorundayım arkadaşlar. Bak izleyin. Bu 2. 3. Bak şimdi. Eğer arkadaşlar bu arada eğer bu keskin nişancı dürbün simgelerini kullanmak istemiyorsanız şöyle kullanabilirsiniz. Ben şöyle kullanıyorum. Ben pek fazla alışamadığım için tabii bu şeyin. O yüzden yaptım yani arkadaşlar. Ben direkt şeye geçiyorum. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bak. Bu AK'nin şeyi var. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz zaman simgelerini değiştirebilirsiniz. Ben şu an keskin nişancının dürbün simgesini yaptım şimdi. Ben böyle rahat bir şekilde oynuyorum. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Olmadı, bir dakika. Tamam, çok güzel. Bu bir. İki oldu. Bu üç. Tamam. Bu bir. İki. Üç. Bak şimdi. Bu bir. Bu iki. Bak şimdi iyi izleyin. 3. Şimdi sıra 3x dürbün. Bak şimdi. Bu 1. Bu 2. Bak şimdi bu 2. Bu 3. Bak. Bak bak. 1. 2. Bak şimdi. 3. Bak bak şimdi. İkisini de şu an tamam arkadaşlar. Bak şimdi. 1. 2.
Bu hassasiyeti iyi ki de arkadaşlar, yani hakkını vermişim. Yani Allah emeğimizi boşa çıkarmasın. İnşallah. Bu kaç aydan beri uğraştım yani bu hassasiyeti arkadaşlar. Şimdi bak. Bak şimdi şeye geçecek, lazere geçelim bu arada. Bak şimdi. 1 2 2 3. Bak şimdi. 1 2 3 1. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben her tekrar test aşamasına tekrar saymak zorundayım. Kusura bakmayın. Şimdi bak, bu sonun, bu üçüncüsü. Yok lan, beşincisi bu. 2 3 2 ve sonuncusu. Şimdi sıra AKM. AKM bak. Şimdi 4x'e geçiş yaptım. Eğer AKM'de şeyi kullanmak istiyorsanız arkadaşlar, bu nokta olan şey var ya, daire olan, daire simge olanları kullanabilirsiniz isterseniz. Ben şöyle kullandım. Ama olmadı yani. Bak ben çünkü keskin nişancı simgesini kullandığım için tam arkadaşlar. Bu bir. Bu iki. Bak şimdi. Bu üç. Değil mi lan? Değmemiş. Ha, değmiş. Bir. İki. Bak şimdi. Üç. Değmedi, bir dakika. Değdi. Bak şimdi. Ayakta da yapabileceğim. Bak şimdi ayakta da yapacağım. Şu an ayakta da yapıyorum aynı şekilde. Bak şimdi izleyin. Olmadı, bir dakika. Şunu şey yapmamış. Çok güzel. Güzel. Şimdi sıra 3x. 1 2 3.
Bak şimdi. 2 1 2 3. Bak şimdi. 1. Bak olmadı. 1 2 3 1 2. Bak şimdi. 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bak sonuncusu kaldı bak şimdi. Bir dakika. Benim olduğum yere geçeyim. Bir dakika arkadaşlar. Olmadı bir dakika. 1 2. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi test aşamasına geçtik şimdi. Bu hassasiyet ayarlarımı videonun sonunda göstereceğim. Haberiniz olsun şimdi. Bak şimdi iyi izleyin. Bak. Bakın arkadaşlar. Mesela şuradan bir yerlerden bir dipçik alabilirsiniz. Şu alev gizleme dipçik. Bak şimdi. Alev dipçik olmuyorsa arkadaşlar sökün. Tamam, bunu söktükten sonra ateş edebilirsiniz. Şöyle. İsterseniz arkadaşlar bak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Dikey tutma. Bak şöyle dikey tutma. Bak. Emeğimi harcadım. Emek verdim bu o kadar yani. Bu arada benim konuşma genetiğim şeyi bu arada, kusura bakmayın arkadaşlar. Bak şimdi. Gördüğünüz gibi. Neyse şimdi bak AK'ye iyi bakın bu arada AK'ye. Bak şimdi. Gördüğünüz gibi. Yani AK bayağı 762, onu da size göstereceğim. Şimdi bak. 1 2 Bak şimdi. 2. Bak. 1. 2. 3. Bak bak. 1. 2. 3. 1. 2. 3. Şimdi sonuncusu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bak 3x'e de iyi bakın bu arada, bak şimdi iyi bakın. 1 2. Artık bu sefer iki defa yapacağım şimdi. 1 2. Şimdi. 2 1. Bak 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 bak. Hassasiyete iyi bakın. Bak şu hassasiyete iyi bak. Bak bak. Adam bize boşuna çıkarmasın. Yani Rabbime şükrediyorum. Yani ben bu hassasiyeti 2 aya kadar uğraştım arkadaşlar. Çünkü yani arkadaşlar ben artık yani bu yani ben en kötü yaptığım en kötü hassasiyetim vardı işte arkadaşlar. Yani onu bozdu. Yani hassasiyetimi. 1 2. Bak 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 bak. 1 2 1. Tekrar geçiyorum şimdi alana. Benim olduğum sahaya. 1 2. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bak 762. Şimdi bak. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi ben uzaklaşacağım şimdi. Şu köprüye doğru gideceğim.
Marked a location.
Bir dakika. Oo, 39 dakika kalmış şeyin eğitim sahasının kapanmasına. Önceden 59 dakikaydı. Şimdi 39 dakika kalmış. Nasıl oldu lan? Vay be. Ne ara zaman geçti. Bak şimdi. Şimdi bak uzaktayım bak şimdi. Bak şimdi. Eğer uzakta vurmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle simgeyi kullanabilirsiniz. Bak. Şu an kası kırıldı yani. Kaskı kırık.
Kırdım şimdi kaskı. Kırmış. Eğer uzaktan vurmak için arkadaşlar isterseniz şöyle yapabilirsiniz. 4 6'lık dürbünler. İsterseniz 3 5'lik yapabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar keskin nişancının şeyinde yapabilirsiniz. Ama ben böyle memnunum arkadaşlar. Ben böyle memnunum tabi. Şimdi bak 762'ye geçtik şimdi. Bak bak şimdi. Bir headshot atıyor, bir headshot atıyor. Oo, hiç hiç. Bak bak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bak şeye geçeyim. Şu dur. Olmadı. Bir dakika. Bak şimdi. Olmadı gene. Aa oldu şimdi, bir dakika bir dakika bir dakika. Oldu, oldu. Tamam. Headshot dedi, çok güzel. Yani şu an hiç sekmiyor arkadaşlar. Yaptığımda arkadaşlar hiç sekmiyor. Neyse arkadaşlar şimdi. O kadar headshot yedin, headshot yedin, kaskın kırılmadı mı senin ya? Üf. Neyse. Şimdi hassasiyetini göstereceğim arkadaşlar. Erangel'da mesela Class Mod'da da oynadığınızda dahil arkadaşlar hassasiyetiniz yani asla bozulmayacak, haberiniz olsun. Ben kaç aydan belli ben bu işi uğraştım, emek harcadım o kadar. Bak. Bak.
Öyle böyle var ya, hakkını vermişim. Öyle böyle değil. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi hassasiyetimi de göstereceğim şimdilik. Aa dur. 6x'e denemeyi unutmuşuz daha bir de. Bak şimdi. Bu bir. Bir dakika, 6x dürbünle şey yaptıktan sonra arkadaşlar video hemen. Bir. Benim neden aklıma gelmedi lan bunlar? Valla. 2. 1. Bak. 2. Ben şimdi şeyde bıraktım, bir dakika. 1. 2. Tamam, güzel. 762'ye geçiş yapalım şimdi. 1. 1. 2. Bak şimdi dur bir dakika, bakın arkadaşlar. 2. 2. Arkadaşlar. 2. Yeter amına vallahi yeter. Yeter yani. Şu AK'yi de değiştireyim hele ben. Bir dakika, nerede lan? Heh. Bak şimdi izleyin. Olmadı. Oldu. Bir. Bu bir. Yine tamam. İki. Bak. Bu bir. İki. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani aralarında çok fark var aralarında arkadaşlar. Benim önceki hassasiyetim kötüydü arkadaşlar. Size geçen sene önceki attığım videom hassasiyetim kötüydü. Ama artık arkadaşlar şimdiki yaptığım hassasiyetim çok iyi. Yani hakkını iyice vermişim. Hakkını vermişim yani. Tamam. Bir dakika, olmadı lan. Tamam. Çok güzel. Şimdi hassasiyetimi göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğünüz gibi Gelişmiş kontroller. Bak, çok amaçlı işaretleri yapmalısınız. Hızlı koşu hassasiyet %71. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı %80 oranı yapmalısınız. Jiroskopum desteklenmiyor arkadaşlar. Benim telefonum 4G'li olduğu için jiroskopum maalesef ki desteklenmiyor. Hassasiyete geçiş yapalım şimdilik. Buyur arkadaşlar, hassasiyeti şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Özel ayarlara girelim. Bakın, özel ayarları bu şekilde. Tam olarak. Evet, gördüğünüz gibi gelişmiş ayarlar. Otomatikte bir şey yok yani. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şu an jiroskop desteklenmiyor maalesef. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Lütfen destek vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar. Dur. Son kez şeyi deneyeyim. Evet. Kendinize bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hadi bay bay arkadaşlar.